Allah Allah, Mia nerede ya? Bekle bekle bekle, Shayna'ya sorayım. Shayna. E, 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 ne oldu ne oldu? Shayna, Mia'yı gördün mü? Yo James, görmedim. Peki sen ne yapıyorsun benim, daha doğrusu Mia'nın bilgisayarıyla? Ee, hey buraya gel Shayna. Döverim ha. Tamam tamam ya. Biraz video izliyordum. Ayrıca kendime YouTube hesabı açayım mı? Ee, Shayna. Aa, ah, hadi televizyon izle. Mia. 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 <laughs> Mia ne oldu sana? <laughs> Hastayım biraz James ya. Bayağı bir hastayım. <laughs> Ee, dok- doktora gidelim mi? Yok yok, o kadar değil. Ee, tamam, kahvaltı hazırlayacağım gel. <laughs> Mia bak, iyi misin? İyiyim iyiyim. Neyse hadi kahvaltı yapalım. Midem bulanıyor ya. E ne gülüyorsun o zaman? Yemeği severim çünkü ama midem çok bulanıyor. Tamam tamam. Neyse ben yine de sana çok güzel bir kahvaltı yaparım. Olur biter. Otur buraya. Koltukta yatsam olmaz mı? Tamam hadi geç. Ne yapıyorsun sen benim bilgisayarımla? Hiç hiçbir şey yapmıyorum.
Köpek
Bakalım. Ee, Mia ne istersin? Meyve salatası iyi olur. Meyve salatası ben de yiyebilir miyim? Shayna, izle şunu. Neyse. Ee, ne yapsam? Meyve salatası yapacağım o zaman dediği gibi. Bu yıkanmış zaten. Ben yemem. Yani daha doğrusu ortak yiyelim. Ne var yani? Şunu katayım bari.
Katmadım.
Ben de içeyim. Bunu koyayım zaten. Bunu niye çıkarttıysam.
Sen bana da versene, ben yapamam.
Neyse. Yemek hazır aşkım. Tamam tamam sen burada dur.
Tamam.
Al getirdim.
Sen geriye git, ben seni tutuyorum böyle.
Burada da içeceğin.
Geriye.
Aşkım bu soyalı süt mü ya?
Ben korktuğum için yapamıyorum.
Anca meyve salatası yemek istemiyorum. Ama sen midem bulanıyor, istemiyorum ya. Aşkım aşk... James ya. Ya ben dolabı da açık unutmuşsun. Ben ben tamam tamam kapatıyorum kapatıyorum kapatıyorum.
Allah'ım ya.
Anlıyorum.
Sesim falan. Ya bir James sus ya. Soyalı süt mü içeceğim ya? Al şunu. Se- sesin ya yankılan. James yeter.
Yeter, yeter, yeter.
Allah Allah. Tamam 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 tamam. Sana ne yapayım? Ben çikolata istiyorum.
Rom, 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 rom.
Ama çikolata da midem bulanıyor.
Rom, rom, rom.
Niye bu kadar bağırdın anlamadım ama yeter.
Hadi üç.
Üf. Al bakalım.
Bir elini bırak, bir elini bırak.
Neyse ben içerim de.
Yere değdirmeye çalış.
Biraz sessiz olabilir misiniz? Anam. İçtim. Üf, ben yiyeyim bari. Benim çok midem bulanıyor. Mi, Mian yani yine dolaba açık unutmuşsun. Bak James. Tamam tamam. Ee, ne istersin? Çikolata da midem bulanıyor. Ne bileyim ya. E, şey. Şimdi çok midem bulanıyor ya. Çikolata da bile. Ben çok seviyorum.
Hastaneye gidelim.
Ha, hastane. Ha, istemiyorum ya. Ben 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 çok iyiyim aslında. Yani video bile çıkabilir. <laughs> Aşkım ben bir tuvalete gidip geliyorum.
İşte hastaneye gidelim ya. Niye anlamıyorsun? Niye?
Çok kötü. James. Tamam hastaneye gidebiliriz. Kabul ediyorum.
Sonra hemen maske almamız lazım.
Ay. Neyse hastaneye gidiyoruz. Hadi hadi.
Dur, dur.
Ee, evet, Say Life hoş geldiniz. Randevu kartı var mıydı?
Buyurun.
Ee, alayım. Tamamdır. Randevu kartını yine siz alın. Doktor hanıma gösterirsiniz. Doktor kişiniz Leyla. Aşkım hızlı gidelim ya. Tamam tamam gidiyoruz gidiyoruz. Enes amca gelecek ya. Otur otur. Bir de benim niye bu kadar midem bulanıyor ya? Hmm. Merhabalar. Merhabalar. Ben laboratuvar e, şeyinden. Yerinden yani. Bir şey mi aradınız? Şey, doktorun çağırmasını bekliyorum. Tamamdır. Bu arada seni çağırıyor. Yani bekliyorlar. Son birkaç işimi halledip geliyorum. Ta- tamam. Evet, sizi alabilirim. Heh, iyi. Ama tabii almadan önce tam olarak bu girişte e, randevu kartınızı ya daha doğrusu şeyinizi görmem gerekiyor. Yalnız biraz acele edin. James ver şunu hızlı. Tamam tamam. İşte buradan. Kontrol edeceğim. Biraz bekleyebilirim. Bekletirim. Bekletebilir miyim? Hızlıca olursa iyi olur. Tabii ki.
Ee, tamam. Güzel. Tamam. Şimdi ne şikayetiniz vardı? Mide bulantısı. Ve kusma yani. Mide bulantısı, kusma işte. Bir de kendimi çok halsiz hissediyorum. Genelde bu bunlar olan grip çıkıyorlar ama bakalım siz nesiniz? Ee, ne bileyim işte daha önce bu buna benzer şeyler yaşadınız mı? Evet, genelde yaşıyorum yani. Her ay değil de yıl şeklinde. Yıl. Her, her yıl yani her ay değil. Bir kalbinize bakacağım tabii ki. Tamam. Baktığıma göre siz galiba grip olmuşsunuz. Çok şiddetli bir şey değil. Bir hafta geçer. Bir hafta mı? E, bir hafta çok fazla değil mi? Evet ama bu değişik bir grip tarzı. Biliyorum. Ee, bir iğne vurayım. Siz şimdilik rahatlatır yani. Tamam. Ee, yalnız benim iğne uf, yani fobim var. Ben iğneden çok korkarım. Evet, o iğneden çok korkar. Ee, adınızı öğrenebilir miyim? James, Mia. Tamam, James Bey ve Mia Hanım. Gerçekten çok kötü bir acıtma yaşanmayacak. Bu tarz doza rahatlatmak ve acıyı e, hissizleştirmesi için kullanılıyor zaten. O yüzden canı acıtmaz. E, emin misiniz? E, eminiz. Bismillah. E, bir bağırmanıza bile gerek yok. Canınız acımayacak. Tamam. Ay, çok da acımadı. Bir tane de hap vereceğim. Bu haplardan her gün içmenize gerek yok. Zaten iğne yaptık. İğneden sonra bir rahatladım ha. Rahatlarsınız evet. Bir içeyim bari. Hmm. <clears throat> İyi misiniz? İyiyim iyiyim. Ben bir de size özel şeyimden bir tane hurma vereyim. Hurma. Bu arada hapın yanında su içmiyorum ama hurmanın yanında içerseniz daha iyi olur. Peki. Hmm. Hmm, tamam. Çok dediğim gibi şiddetlenecek bir şey yok. Bir de kanınızı alabilir, alabilir miyim? İki iğne mi? İyi. Çok kötü bir şey yapmayacağım. Gerçekten iki iğne ama suyu içerken yapabilirsiniz. Bu sayede canınız acımaz. T- tamam. Hmm. Çok acıyor. Tamamdır. Bitmiştir. Hiç sorun yok. Ben de ellerimi hemen şurada yıkayayım. Gayet iyisiniz bu arada e, Mia Hanım. Yani iyi gelişiyorsunuz. E, yani evet. Dediğim gibi bir hafta içerisinde iyi olur. Siz buraya ara ara gelebilirsiniz. Hiç sorun yok. Ta tamam. Evinize gidebilirsiniz. Tamamdır. Randevu kartınızı alın. Şifreniz her zaman burada olur. Yeni bir şifre aldığınızda randevu kartında eski şifreyi isteyecekler. Tabii ki. Tamam.
Ee, tamam. Merhabalar. Randevu kartınızı tekrardan alabilir miyim? Niye? Randevu kartını tekrar kontrol ediyoruz. Belki şifrenizi kaydedabiliriz. Şifre kaydetme tabii ki alalım. Güzel. Bu arada bu karttan ödeme yapabilirsiniz. Sonuçta şeyiniz var. Tamamdır. Randevu kartınızı tekrardan alabilirsiniz. Görüşürüz. Teşekkür ederiz. Ama neyse görüşürüz.